Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda eşleştirme alıştırmaları yapacağız. Gördüğünüz gibi read the speech and match them with the pictures. Ne diyor bize? Instruction. Resimlerle konuşmaları birbirine eşleyin diyor arkadaşlar. Eşleştirin diyor. Birincisine bakalım birlikte. I'm going to meet my friends at the cafe on Friday at two p m. We are going to drink something and have a chat. Evet, gördüğünüz gibi ne diyor? Bakalım birlikte istiyorsanız. Ne yapacaklarmış bu arkadaşlar? I'm going to meet my friends. Ee, arkadaşlarımla buluşacağım. Nerede buluşacağım? At the cafe. Ne zaman? On Friday at two p m. Saat ikide Cuma günü arkadaşlarımla buluşacağım. We are going to drink something. Bir şeyler içeceğiz ve sohbet edeceğiz diyor. Hangi resim olabilir? Birlikte bakalım isterseniz. Ee, bence, bence arkadaşlar niye benziyor? E'ye benziyor sanki, değil mi arkadaşlar? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Bakın burada masa etrafında arkadaşlar oturuyorlar ve bir şeyler içip sohbet ediyorlar. Peki ikinci cümleye bakalım. I'm going to see Miss Garden at a school. At school. Okulda Miss Garden'ı göreceğim diyor. We are going to make plans. Planları varmış arkadaşlar. Ee, plan yapacaklarmış ve bazı düzenlemeler ne hakkında? About the trip. Seyahat hakkında, gezi hakkında. Nereye gezi yapacaklarmış? History Museum at the weekend. Hafta sonundaki tarih müzesine e, yapacakları gezi hakkında plan ve düzenlemeler yapacaklarmış. I think we will have a great time. E, bence çok güzel olacak diyor. Hangisi olabilir? E, plan yapıyorlar bir öğretmenle. Bakalım okulda. Hangisi olabilir? D olabilir mi arkadaşlar? Evet, D resmine. Bakın burada bir öğrenci ve öğretmen gibi görünen birisi var. Konuşuyorlar, plan yapıyorlar. Peki üçüncüsüne bakalım. I have lots of things to do. Yapacak çok işim var diyor arkadaşlar. I'm going to finish the chemistry project. Yani kimya ödevini, kimya projesini bitirmek zorunda, bitireceğim diyor. I'm going to study for the math test. Matematik testini çalışacağım diyor. And I'm going to read some articles about space. Uzay hakkında bazı birkaç makaleler okuyacağım diyor. Ne olabilir buraya bir bakalım isterseniz. Ders çalışıyor galiba arkadaş. Ne olabilir? Şu olabilir mi arkadaş? F olabilir mi? Bakın evet, gördüğünüz gibi oturmuş ders çalışan birinin resmi eşleştirmemiz bu şekilde olabilir arkadaşlar. Dördüncüsüne bakalım. I love spending my day at home at weekends. Neyden hoşlanıyormuş arkadaşlar? Ee, Hafta sonları evde oturup zaman geçirmekten hoşlanıyorum. Evde, evde zaman geçirmeyi seviyorum diyor. It's Sunday. Bugün neymiş? Pazar. And I'm not going out today. Bugün dışarı çıkmayacağım. I'm going to make popcorn and watching T V. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Televizyon seyredecekmiş ve popcorn yapacakmış kendine. Hangisi olabilir? Ee, dördüncü sorumuz bakalım. Evde oturuyor, televizyon seyrediyor. B olabilir mi arkadaşlar? Evet. B olabilir değil mi? Bakın burada televizyon seyreden bir çocuğun resmi var. Peki beşincisine bakalım. My favorite activity in summer is going shopping with my mom. We are going shopping in the afternoon. I am going to buy some new clothes for summer. Evet, en çok sevdiği aktivite yazın neymiş arkadaşlar? Annesiyle birlikte alışverişe gitmekmiş. We are going shopping. Alışverişe gideceğiz. Öğleden sonra I am going to buy some, ne alacakmış kendine, satın alacakmış diyor. Buy some new clothes. Yeni kıyafetler alacakmış yaz için. Peki ne olabilir? Bu annesiyle alışverişe giden birileri olacak. Onun resmini arıyoruz şimdi. Evet. Bence de A olacak gibi geliyor. Sizin söylediğinizi duyar gibiyim. Son cümlemize bakalım. We are going to have a barbecue party. Barbecue arkadaşlar mangal demek. Bizim bildiğimiz mangal partisi yapacaklarmış. I think we will go to a lake near our city. Şehrimize yakın, bize yakın bir ne var mı? Lake dediği göl varmış arkadaşlar. I enjoy barbecues on picnics. Piknikte barbecue seviyorum diyor, hoşlanıyorum diyor. And I like helping my father with cooking the meat. E, eti pişirirken babama yardım etmeyi seviyorum diyor. Değil mi arkadaşlar? Ne kaldı geriye zaten? Bakın burada bir C'de baba oğul var. Mangal yakıyorlar. Orada da gördüğümüz gibi. Peki bir sonraki alıştırmaya bakalım arkadaşlar. Burada da bir e, match var, yani eşleştirme var. Ne diyor? Match the definitions with the values. Yani instructions bize ne diyor? Sorularla buradaki cevapları, response'ları biz birbirine eşleştireceğiz arkadaşlar. Sorulara birlikte bakalım. What time would you like to meet? What time soru kelimesi ne diyor? Saat kaçta diyor. Demek ki bize bir saat soruyor burada arkadaşlar. Saat soruyorsa cevaplarında saat arayacağız. Bakın burada how about eight p m olabilir mi acaba? Evet arkadaşlar. E, saat kaçta buluşmayı istersin? How about eight p m? Saat sekize ne dersin? Gibi. How are you doing these days? Yani bu aralar ne yapıyorsun? Gibi bir sorumuz var burada. Ee, bakalım bakalım neler olabilir. Neler yapıyorsun, nasılsın, how are you doing gibi e, bir sorumuz var. E, D olabilir mi arkadaşlar? I'm very well, thanks and you olabilir mi? Evet, olabilir dedik arkadaşlar. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Are you busy on Friday evening? Cuma akşamı meşgul müsün?
Cuma akşamında bir işin var mı? Bir şey teklif edecek herhalde. Bakalım bir şey var. Bir soruyor. Bakalım ne diyebiliriz buraya? Ee, sorularımıza bakalım, cevaplarımıza bakalım. Hangisi olabilir acaba? A olabilir mi? I don't have any plans. Why? Hiçbir planım yok. Neden soruyorsun? Yes. Why not? Neden olmasın? Would you like to have dinner together? Ee, birlikte yemek ister misin? Akşam yemeği ister misin? Dördüncü sorumuz. Ne olabilir? Cevaplarına bakalım. Ee, bakalım neler diyor arkadaşlar. Sounds great. I'd like to cook a special recipe. Olabilir mi acaba? Peki, güzel olabilirmiş. Sana harika bir fikir diyor. Ee, yeni bir tarifi, özel bir tarifimi pişirmek isterim diyor. Peki beşinci sorumuza bakalım. Where would you like to meet? Nerede buluşmak istersin? Şimdi burada bir yer mi bildirecek acaba bize? Ee, bir şey mi söyleyecek? Bakalım. Ee, cevaplarımız geriye ne kaldı? A gitti. B, D şıkkını eledik. E, F eledik. H'yi eledik. Geriye neler kaldı? Geriye kalanlar içerisinden değerlendiriyoruz. Why don't we meet at the park? Neden parkta buluşmuyoruz? Olabilir mi? Evet, olabilir. Nerede buluşmak istersin? O da bu şekilde soruya soruya cevap veriyor. Olabilir. Why not? E, altıncı sorumuza bakalım. How about seeing Johnny Depp's last movie? Johnny Depp'in son filmini seyretmeye ne dersin diyor. Bir filmden bahsediyor burada. Cevabı ona göre bakacağız. I love this. Hemen benim gözüme çarptı arkadaşlar. Bakın his movies hemen diyor. Burada filmden bahsediyor. Bence o olacak. Evet, yani bir ipucu var zaten burada. Başkası olamaz gibi mi geliyor? Yedinci sorumuza bakalım. What are you going to study at the library? Kütüphanede ne çalışacaksın diye soruyor. Demek ki bir ders diyecek bize. Dersten bahsediyor bize. Bakalım hangi dersten bahsediyor? Bakalım bakalım. I'm going to study. Bakın geography bir ders var burada değil mi? Olabilir mi? Tabii ki. Başka ne olacak? I'm going to study geography. Coğrafya çalışacağım diyor. Peki are you going to see Miss Great at school? Ee, bir hocasından bahsediyor burada. Görecek misin diyor. Sekizinci sorumuzda. Sekizinci sorumuza cevap ne olabilir acaba arkadaşlar? Yes, I am. Göreceğim diyebilir miyiz? Evet, she is going to help me with my project. Evet, benim projemde, ödevimde bana yardım edecek diyebiliriz. Evet, iki sorumuz kaldı. İki tane de cevabımız kaldı arkadaşlar. Gayet kolay olacaktır şimdi. Who are you going to invite to the party? Hmm, partiye kimi davet edeceksin diyor. Peki.
Hmm, all of my friends from school. O, bir isim vermiyor ama okuldaki bütün arkadaşlarımı davet edeceğim diyor. Bakın, all my friends diyor. Demek ki bu olacak arkadaşlar. Son sorumuzda what are you going to do tomorrow? Yarın ne yapacaksın diye soruyor bize. Ne kaldı geriye? En sonra I'm going to go to the bookstore to buy new books. Ne yapacakmış arkadaşlar? Yeni kitaplar almak için e, kitapçıya gidecekmiş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da şu videomuzun da sonuna geldik. Lütfen videolarımızı seyretmeye devam edin. beşinci ünite videolarındayız. Bir sonraki videomuz yine beşinci ünite ile ilgili olacak. Lütfen e, devam edin seyretmeye. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.